Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dila. Ukrayna'da tıp okuyorum. 19 yaşındayım. Yaklaşık 9-10 aylık tüp mideliyim. 38-40 kilo kadar bir kaybım oldu. Şimdi ben bu ameliyatı olmadan önce gerek YouTube'dan gerek Google'dan birçok araştırma yaptım. Yani ameliyat olmuş birinin tecrübelerine, yaşadığı şeyleri, deneyimlerini duymaya ihtiyacım vardı ve aslında biraz onlardan destek bekledim. Çok az sayıda böyle YouTube kanalında ameliyat sürecini anlatan insanlar buldum. 2, belki de 3, yani bir elin parmaklarını geçmez. O yüzden Gizem abla bugün video çekmeyi teklif ettiğinde can ata ata dedim yani tabii ki de. Çünkü biliyorum ki hepiniz aslında ameliyat olmayı çok istiyorsunuz ama bir yandan tatlı bir korku, heyecan da var. Biraz işte kendi deneyimlerimden bahsetmek istedim. Ben ameliyat olmaya nasıl karar verdim? Geçen senenin işte pandeminin en bomba zamanları, o zaman işte hepimiz evdeyiz falan. Tabii ki bütün dünya kilo aldı. Ben de aynı şekilde. Zaten kilo almaya çok yatkındım. İnsülin direncim vardı. İşte guatırım vardı falan derken kilo almaya müsaittim yani ve sürekli evde olduğumuz için de şiştim, şiştim, şiştim. Sonra yavaş yavaş normalleşme sürecine geçtik. O sıralar işte dans dersi falan alıyorduk. Şeyi fark ettim. Sokağa çıktığımda hani insanların beni görmesini istemediğimi fark ettim. Aslında özgüveni de çok yüksek bir insanımdır ama yani şey oluyordu, alışverişe gidiyorduk mesela, beğendiğim şeylerin hiçbiri olmuyordu. Özellikle benim yaşımdaki kızlar anlar yani, o işte kabinlerde ağlama durumları falan, hani en nefret ettiğim şeylerdir ki aslında giyinmeyi, süslenmeyi, gezmeyi, eğlenmeyi de çok severim. Böyle hevesimin kırıldığını, özgüvenimin düştüğünü, artık hani kendimi o Dila, ben buyum, hani onu artık hissetmediğimi fark ettim. Çarşamba günü Erkan Hoca ile tanıştık. Ailem aslında çok karşıydı başta. Tabii ki bu söylenen işte ön yargılar, tüp mide nasıl, hayır ölürsün, olmaz falan. Kesinlikle öyle bir şey yok yani. Bu tamamen nasıl söyleyeyim, halk baskısı gibi bir şey. Erkan Hoca ile tanıştıktan sonra zaten anlayacaksınız. Çarşamba günü kontrole geldim. Perşembe günü sabah ameliyat oldum. Ameliyat sürecim de çok kolaydı. Hiçbir problem yaşamadım. Hiçbir ağrım sızım olmadı. Erkan Hoca mesela pazar günü evinden kalkıp beni ziyarete geldi. Hiçbir problemim olmadığı halde yaptı bunları. Sonra eve geçtik. Katı dönemlerimiz, sıvı dönemlerimiz oluyor arkadaşlar. Püre dönemleriniz oluyor. Burada biraz inisiyatif bence kullanmamalısınız. Diyetisyenimiz zaten sürekli yani telefonunuza, ben bir gün mesela mide koruyucumu evimde unutmuştum ve arkadaşımın evinde kalacaktım. Erkan Hoca'yı aradım, asistanı açtı, dedi ameliyatta. Dedim hani çok önemli bir durum yoktu, sadece bir şey sormak için. Erkan Hoca ameliyattan çıkar çıkmaz beni aradı. Mesela aradan bayağı bir zaman geçmesine rağmen. Yani kesinlikle irtibatı kesmiyorlar zaten. Ne diyetisyen, ne Erkan Hoca, ne sizler. İstediğiniz her zaman rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada yapmanız gereken tek şey size verilen liste. Mesela A yazıyorsa A, B yazıyorsa B. İnisiyatif çok kullanmamanız gereken bir durum. Zaten size birçok çeşit bırakıyorlar. Şimdi demin bu şeyden bahsettim. Yani bir algı var. Tüp mide, işte mesela ben ameliyat olmadan önce Google'a tüp mide yazdığımda şey gibi bir başlık çıkmıştı. İşte tüp mide genç kadının sonu oldu. Yani dediğim gibi Bilinçsiz biri değilim. Ben de zaten bir tıp öğrencisiyim. Allah nasip ederse ben de yani cerrahi istiyorum. Ya bu alan değil ama plastik cerrahi istiyorum. Yani ben de az çok bu sektörün içinde sayılırım. Hani ölürsün, dünyanın sonu bu, böyle bir şey yok. Aslında yersen ölürsün yani. Biraz kendini, ben mesela şey dediğimi hatırlıyorum anneme. Anne ben yoruldum. Ama hani bir iş yaptığım için de ben kendimi doyurmaya çalışmaktan yoruldum. Yani o kadar geniş bir midem vardı. Kendini seviyorsan ben işte gencim, güzelim, giyinirim, gezerim. Yaşıtlarım şunu yapıyor, ben neden yapmayayım falan. Yani arkadaşım her şeyi denediysen, diyetisyenler ki dediğim gibi ben insülin direnci hastasıydım ve yaşımdan dolayı da insülin iğnesi kullanamıyordum. Sadece işte ilaçlarla ek destek, takviye alıyordum. Yapamıyordum yani, ben her şeyi denemiştim. Tüp mide ya da işte gastrit bypass benim tek tercihimdi. Erkan Hoca bana tüp midenin daha uygun olacağını söyledi ve hani ben şey bile yapmadım. Zaten dediğim gibi Erkan Hoca ile tanıştığınız zaman anlayacaksınız. Hani acaba mı diye sorgulamadım. Çünkü o anda en bilgiç kişi sizin için en doğrusunu o belirliyor. Ve onun dediklerini yaptım ve gerçekten çok mutluyum. Okulum, hayatım, ya bütün hayatım düzene girdi. Sporum, sabah kahvaltım, benim ne zaman uyuduğum, ne zaman kalktığım belli değildi. Şimdi sabah kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum, dersime giriyorum. İşte sporuma gidiyorum, ara öğünümü yiyorum, duşumu alıyorum. Ondan sonra bir de şeye değinmek istiyorum ya. İşte 40 kilo verdin, sarktın mı? Ya da işte vücudunda deformasyon oldu mu? Şimdi arkadaşım şöyle düşün. 110 kilo bir insansın. Kilo vermek için bu ameliyatı oluyorsun. Şimdi balonu şişirip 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 birden patlattığını düşün. O balon ne olur? Büzüşür. İlla ki vücudunda yumuşama olacak, sarkma olacak. Yani hayatına 110 kilo mu devam etmeyi tercih ederdin yoksa 40 kilo işte etlerinde yumuşama, ki bu yumuşama da halledilmeyecek bir şey değil. Düzenli sporunu yaptığın zaman işte pilatestir, akrobatik yogadır. Yani bunlara dikkat ettiğin zaman kesinlikle hiçbir problem olmaz diye düşünüyorum ben. Evet, tüp mideli arkadaşlar ve tüp mideli olmak isteyen arkadaşlar. Yani ben kesinlikle öneriyorum, tavsiye ediyorum. Hayatınıza bundan sonra hayalinizdeki gibi devam edin diyorum ve sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.